Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Özşahines, kanalıma hoş geldiniz. Sonunda beklenen gün geldi. Bugün Trimble GFX 750 uydumuzu traktörümüze takacağız. Uydu hakkındaki her şey bu videomda sizlerle olacak. Şimdiden iyi seyirler. Geldi. Landini'ye de uydu takılacak. Şu anda iki traktörün uydu takma işlemini gerçekleştireceğiz. Şu anda traktörde direksiyon değiştiriyorlar. Söküyorlar sanırım direksiyon. Direksiyon söküldü bile. Biz şöyle işlerine engel olmayalım ustalarımızın. Kenara geçelim. Onlar yapa dursun. Uydumuzun montajı bitti. Selahattin abimiz bize nasıl kurulum yapıldığını, nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlatacak şimdi.
Şimdi makine ekleyeceğiz.
Evet abi.
PIP'ye giriyoruz.
Makine nasıl eklenir diyebiliriz buraya. Makine ekleme.
Ekipmana giriyoruz.
Evet abi.
Yeni diyoruz.
Şöyle yaklaştırayım.
Burayı geçiyoruz. Tohumlama diyoruz. Devam ediyoruz. Havalı tohum diyoruz. Devam ediyoruz. Buraya mikserin adını yazıyoruz. İsmine makineyi.
Altılı ekim makinesi.
İsmi?
Özdöken.
Özdöken yazalım buraya. Bilelim. Özdöken.
Altılı yazalım abi. Beşli de var.
Özdöken.
Altılı diskli.
Altılı 70 mi diyeyim?
70 abi. 6 70 diskli.
Altılı 70 santim Dix. Dixli.
Evet abi.
Kaydediyoruz. Buraya sabit bağlantısı diyoruz. Çeki demirine takılmıyor çünkü.
Aynen.
Burayı geçiyoruz. Buraya iş gördüğü alanı diyoruz. 420 yazıyoruz. Altılı olunca 420 olur. Sıralamayı 6 diyoruz. Buraya fiziksel geniş 4 metre. Sağını solunu ölçtük mü? Burada fiziksel uzunluk 2.40 diyoruz.
Bu genişliği oluyor değil mi arkaya doğru makinenin? Fiziksel.
Aşıktan en arkası.
Aynen.
Makinenin en arkasına buraya yazıyoruz. Fiziksel genişlik makinenin 4 metre.
Disklerin arası.
Yok. Makinenin şeyi bir uçtan bir uca ekim yaptığı yer değil, makinenin genişliği.
Bir uçtan bir uca. İşlediği yer ya. Ekim yaptığı yer mi oluyor?
Genişliği kaç metre gelir? 4 metre gelir. Buraya iş gördüğü alanı, yani uygulama genişliğini yazıyoruz.
Ekim yaptığı yer.
Ekim yeri yaptığını görüyoruz. Devam ediyoruz. Kaydediyoruz. Kaydettik. Bunu silmediğim sürece devamlı arkaya o makineyi taktığımı devamlı buna gireceksin. Holder kaydedelim. Devam ediyoruz. Dikim diyoruz. Devam ediyoruz. Standart dikim diyoruz. Devam ediyoruz. Holder yazıyoruz. Holder kaç metrelik?
16 olması lazım abi.
Holder 16 yazıyorum arkasına.
Devam ediyoruz. Sabit bağlantısı diyoruz. Devam ediyoruz.
Sabit değil abi, çekiye takılıyor. Kollara takılıyor. Bu 2600 litrelik.
Şey mi? Tamam. Büyük olan değil mi?
Büyük olan abi.
Devam ediyoruz geriye. Çekip
Çekiye takmıyoruz da yan kolda ara kolu yok işte. Onu hangisine gireceğiz?
şuna takmıyor mu? Kaldır.
Aynen, onları kaldırmaya takıyoruz.
O kaldırmaya takıldığında sabit bağlantı noktası denir ona. Çekiye takarsan çeki diyeceğiz. O yüzden sabit bağlantı noktası diyoruz.
He, tamam abi.
Devam ediyoruz. İş gördüğü alanı yazıyoruz. 16 metre. Sıralamaya gerek yok. Bindirip atlamaya gerek yok. Sağa sola offset'e gerek yok. Fiziksel genişlik 16.20 diyoruz. Yani bir iş gördüğü alandan sonrasını hesabını yapıyor. Fiziksel uzunlukta aşıktan en arkası kaç metre gelir mesela? 5 metre gelir mi?
Rahat gelir abi.
Burayı da 5 yazmamız kafi.
Belki bir tık da fazla da olabilir.
Devam ediyoruz. Bunu da kaydettik. Başka pancar ekiyor musun?
Pancar ekmiyoruz abi. Bıraktık ekimi. Var makinemizde.
Kolde Özdeken beşli dedin. Onu da kaydedeyim mi? Kullanıyor musun?
Kullanmıyoruz abi.
Tamam. Kullanacağım makine.
Baltalısı var da bu diskliyle aynı ölçüleri.
Tamam.
Onu ayrıca girmeye gerek yok.
Sıkıntı yok.
Onu seçebiliriz.
Başka makine aklında.
320 sap parçalamamız var abi.
Yeni diyoruz. Devam ediyoruz. Dikim diyoruz. Devam ediyoruz. Standart dikim diyoruz. Devam ediyoruz. Buraya sap parçalama yazıyor.
Toskana sap parçalama. 320. İki tane var çünkü.
Toz Gano değil mi?
Toscano diye yazılıyor abi.
Toz Cano
320.
3.20 diyelim. 3.20 dediğini bilirsin yani.
Aynen.
Fazla şey yazmaya gerek yok.
Sap parçalama. Aynen.
Aynı sabit bağlantı noktası.
Aynen.
Devam ediyoruz. İş gördüğü alan 3.20 dedin.
320.
3.20.
İç gördüğü alan değil. Dıştan dışa ölçüsü sanırım abi.
İş gördüğü alan kaçtır? 3 metre midir?
3 metre falandır. O kenarlarda biraz şey var ya abi. Boşluk var ya, tam şey vurmuyor.
Tamam. Ben 3 yazayım. Sen düzeltmeyi göstereceğim şimdilik.
Aynen.
3 yazdık. Buraya 3.50 deriz. Bura önden arkası kaç gelir sence? 3 metre gelir mi?
Yok abi. 1,5 metreye ancadır ya.
1.5 dedim o zaman.
Onları ölçüp kendimiz düzenleyeceğiz ya tek tek metreyle.
Düzeltirsin. Yani önemli olan sadece iş gördüğü alan. Bak şimdi ne tosbağını kaydettik. Dedin ki ben 10 santim içeri gitsin dedin. Düzeltmeye basıyorsun. Geri geliyorsun. Buradan 3 ise 2.90'a düşürüyorsun.
Aynen.
Aynı yazdık diyelim. Devam ediyorsun. Kaydediyorsun. O iş bitti.
Ekipmanları bu şekilde kaydettik.
Geliyoruz şimdi.
Şey yapalım. Mesela tarlayı kaydetmek için.
Tarlaya tıkladık. Yeni diyorsun. İsim veriyorsun. Yazdığın ismi kaydediyorsun. O iş bitti.
Tarla kaydoldu.
Sonra başka bir tarlaya gittin. Aynı kaydediyorsun. Dedim kesinlikle yan tarafa flash bellek takılıyor.
Bunları yedekliyoruz. Flash disk takabiliyoruz. Ne için takmamız gerekiyor flash disk? Hani yedeklemesek ne olur? Ne için gerekli? Hani onu da söyleyelim de.
Yedeklemesen şimdi bugün tarlaya girdin, ekimi yaptın. 10 gün sonra araya gireceğinde tarlayı bu da yanlışlamaya biri gelir. Üstüne basıp silerse ektiğin tarlanın içine bir daha giremezsin. Çünkü hatın kaybolmuş. Bir daha o tarlayı bulamazsın.
Hatların sabit olması için yedeklemek kendi güvenliğimiz için gerekli bir önlem.
Kesinlikle cebinde olması lazım. Çünkü çok kolay silindiği için tarlayı aktarmanızı tavsiye ediyoruz. Yedekleyin. Cebinizde dursun, yoksa sıkıntı. Ama cebinde oldu mu 10 sene sonra da tak buna aynı tarlaya aynı şekilde ekim yapabilirsin.
Aynen. Aynı sıralara.
Aynen. Birazdan zaten şeyleri de gösteririz.
Kalibrasyonum.
Hepsini yükledikten sonra girişi çıkışı şu an anlatacaklarımız bu.
Aynen. Dışarıdan bir görüntünü sizlere çekmek istedim. Akümüzden ceyranımızı aldık. Kablomuz bu şekilde traktörün içinden gidiyor. Dışarıda, traktörün dışında herhangi böyle kopacak bir şekilde yok. Mesela buradan geçiyor kablo bu şekilde. Altından tekrar gidiyor. Böyle traktörde bir sarkma, herhangi bir kötü görüntü yok. Alıcımız traktörün üstünde. Şöyle üstüne çıkayım merdivenden. Onu da göstereyim sizlere. Uydumuz traktöre bu şekilde takıldı. Tam merkezine olacak bir şekilde. Bunun ölçülerini alıp taktılar. Bu şekilde kablomuz geliyor. Kesinlikle traktörün tavanında hiçbir şekilde delik açılmadı. Bu altındaki demirler yapışkanı var. O şekilde oraya yapıştırıldı. Buradan aşağıya iniyor. Buradan. Sadece dışarıda gözüken kablomuz bu camın buradan dikinen kablomuz var. Bir de traktörün altından gelen ceyranımız var. Bu kablolar herhangi bir güneşte, işte soğukta, sıcakta dayanıklıdır. Bunlar herhangi bir sıkıntısının olmayacağını söylediler. Traktörümüzün içine girdiğimiz zaman şu şekilde direksiyonumuz oynayabiliyor. Aynı şekilde bunda hiçbir sıkıntı yok. Kamera olduğu için elimde biraz böyle kötü bir görüntü oldu. Direksiyon bu şekilde oynayabiliyor aşağı yukarı ama bu ileri geri çıkma özelliği uydulu direksiyonu taktığımız için o özelliğe gitti. Artık sabit bir şekilde olacak. Sadece aşağı yukarı yatay ve dikey, yatay hareket yapacak. Dikey hareket iptal oldu. Uydumuzu kapıya taktırmak yerine kolona taktırdık. Bunun arkada oynamak için şöyle bunu aşağı yukarı oynatabiliyoruz. Arkada vidası var. Bunu gevşettiğimiz zaman şu şekilde aşağıya doğru ya da yatay bir şekilde şöyle biraz aşağıya kalır, biraz yukarı yapalım. Sıkayım. Bu şekilde traktörümüz için de burada kullanımı var. Dokunmatiğine bakalım. Şöyle gayet işlemci olarak güzel, hızlı. Şuradan uydu sistemi burası. Daha yeni Selahattin abiyle uydumuzu taktık. Uygulamalarım diyor.
Uygulamamızı buradan güncelleme yapıyoruz sanırım. Daha ben de tam çözemedim. Selahattin abi anlattı. Şu anda uydunun bulmasını bekliyoruz. Aslında yeşil, yani uyduyu bulmuş olabilir. Şu anda seçili bir tarlamız yok. Traktörümüzü gösteriyor. Ekipmanlarımızı kaydettik. Bunların detaylı bir şekilde zaten ilerleyen süreçlerde kullanırken sizlere videosunu çekeceğim. Peki kablolar nasıl döşendi? Onları da sizlere göstermek istiyorum. Hani etrafta kötü bir görüntü var mı? Bu buradan gelen kablomuz, burada bir giriş yerimiz vardı. Orayı açtılar. Kesinlikle traktörün içinde kesme, delme gibi bir işlem yapılmadı. Tekrar içeriye buradan giriş için dışarıdan gelen kablomuz. Burada da bir tapamız vardı şu şekilde. O söküldü. O da oradan gitti. Bu şeyi mesela kullanabiliyoruz. Bunları cırtlarla güzel bir şekilde sabitlediler ustalarımız. Ustalarımıza da zaten işçiliğinden dolayı teşekkür ederiz. Gayet güzel bir şekilde takımını gerçekleştirdiler. Bu kablolarımız biraz fazla. Bunların fazlalığını da şu şekilde kamerayı geriye çekeyim. Bu şekilde koltuğun altına sakladık biz. Temiz bir görüntü olsun istedim. Diğer kablomuz buradan gidiyor. Önden, buradan koltuğun altından öne gidiyor. Önden de gelen bir kablomuz var. Yani şu anda traktörün içinde herhangi bir pis bir görüntü yok. Gayet temiz bir şekilde, nezih bir şekilde yapıldı. Ben ekim üzerinde buraya bir tane, burada da bir tane yerimiz var. Mesela ekim üzerinin sayacını buraya takmayı düşünüyorum. Kapıya taktırmadım. Kapıya taktırmamın sebebi traktöre kepçe taktırmayı düşünüyoruz. Buraya kepçe takıldığı zaman joystick burada olacağı için bunu buraya takarsak belki birazcık hani şeyde sıkıntı olabilir diye düşündük oynatırken. Burada bir tane daha deliğimiz var. Bir tane buraya saç yaptıracağım. Buradan şuraya gelecek şekilde ya da buradan tam altına gelecek desem şeyleri engeller. Büyük ihtimalle buradan şu yan tarafına çıkacak şekilde bir saç yaptıracağım. Bu ekim mübzerinin tohum sayacını da bu yan tarafına sabitleyeceğim. Ekim yaparken, ekim yaptıktan sonra zaten onu söküyorum. Onun için de burada yerimiz var. John Deere 105M için geçerli bu tabii ki. Diğer traktörlerde biraz daha farklı olabiliyor. Ama ustalarımız en iyi şekilde, en iyi rahat kullanım olacak şekilde onları ayarlıyorlar. Arkasını da göstereyim sizlere bunun nasıl ayarları var diye. Bunu bu şekilde kameraya tutuyorum. Gevşettiğim zaman aşağı iniyor. Yan tarafa doğru da gidebiliyor. Bu ayar kendi ayarınıza göre ayarlayabileceğiniz bir şekilde, yani ergonomik bir şekilde yapılmış bir ayar yeri var. Bunu istediğiniz şekilde oynatabilirsiniz. Bunu buradan buraya sabitlediler. Sabitledikleri noktayı da göstereyim. Şu anda bu şekilde. Diğer özelliklerini birazdan kalibrasyon yapıldıktan sonra uyduya bağlandığı zaman Selahattin ustamız ya da diğer ustalarımızdan birisi bizlere gösterecek. Diğer traktörümüze de şu anda uydu takılmaya başlandı. Ustalarımız saçı yapıyor. Saçı takıyor uyduya, alıcıya. Zirve traktörden Erdal abim de kendisi kuzenim olur. O da Landini, John Deere, Kubota birçok traktörün yetkili servisi kendisi de. Onu da buradan sizlere duyurayım. Herhangi bir danışacağınız bir şey olursa ona da danışabilirsiniz. Onun dükkanında da zaten sizlerle bir video çekeceğiz.
Bu videoları kaçırmamak için kanalıma da abone olabilirsiniz. Biz uydumuzu Öznalcılardan aldık. Öznalcılar Konya, Aksaray ve Karaman bölge bayisi Landini'nin. Landini satıyorlar. Uydu, Trimble uydusunun satışını gerçekleştiriyorlar. Onlara da buradan bizlere bu hizmeti sağladıkları için teşekkür ediyoruz. Onun haricinde şu anda diyeceğim bir şey yok. Kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Diğer traktörümüzü takılırken oraya geçeceğim. Montaj sistemini sizlere çekmiyorum. Video sıkıcı olmasın, uzun bir video olmasın. Zaten gayet uzun bir video olacak. Traktörlerin kalibrasyonu yapılacak, traktörlere ayar yapılacak. Onları başka bir yerde yapacağız. Şu anda burada montajını bitirdikten sonra oraya gidip o işlemleri yapacağız. O yüzden çok uzun bir video olmasını istemiyorum. O yüzden montajları çekmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü montaj zaten bizim işimiz değil. Biz zaten ürünün performansını değerlendirmek ve nasıl kullanıldığını göstermek bence bizim için daha önemli. Nasıl takıldığını merak ediyorsanız onu da yorumlar kısmında yazarsanız bir sonraki videoda Erdal dükkanında takılacak şeylerden birini başka bir traktör takılırken montajını da çekeriz. Ama dediğim gibi montajdan ziyade bizim için uydunun kullanabilirliği ve kalitesi önemli. Onun için sizlere böyle bir video hazırladım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Birazdan görüşmek üzere. Şimdi tekrar gitti geliyor traktörümüz. Karbürasyonun ölçüsünü alacağız. Bakalım denk gelecek mi? Şu anda 93. Tam 90 gelmesi gerekiyor. Gittiği zaman, geldiği zaman. Birazdan yine gidip gelecek. Deniyoruz. Bu şekilde deneyerek net bir şekilde tam karbürasyon ayarı yapılacak. Öbür tarafta da landine yapılıyor. Oraya da bakalım onun karbürasyonu ne durumda. Landini geliyor. Biraz ışık vuruyor ama şöyle geçerken netleştirir diye düşünüyorum. Yani şöyle landinin gölgesinden çekimimizi gerçekleştirelim. Şu anda arkasından durdu. Tam 90 gelmesi gerekiyor.
90. 90'a 90. 90.
Şu anda landini 90'a 90 geldi. Landinin karbürasyonu tamamlandı diyebiliriz. Şimdi 105'e gidiyoruz. 105'in karbürasyonu yapacak. Kahvelerimiz geldi. Kahve içeceğiz. Kahve molasından sonra devam edeceğiz. Şimdi Adem abi bize uyduyu nasıl kullanmamız gerektiğini gösterecek. Abi sözü sana bırakıyorum. Sen bize anlat. Şöyle ben yaklaştırayım orayı. İlk başta orayı bir çekelim.
Abi ilk başta tarlaya geldik. Yeni bir tarla yapacağız.
Evet.
Burada durduruyoruz. Her zaman için ilk tarlaya geldik mi yeni diyoruz. Buraya bir tarla ismi veriyoruz. Şu an için test yapacağım ben.
Tamam.
Tanıtım olduğu için kaydettim. Tarlamız oluştu. Ekipmanımızı seçeceğiz. Hangi işi yapacaksak ekipmanımızı önce seçeceğiz.
Aynen. Biz önceden onları da aynı kaydetmiştik.
Aynen. Buradan da seçiyoruz ekipmanımızı. Tekrar geliyoruz.
Şu an görevi değiştireceğiz. Ekipman değiştirdiğimiz için görevimizi de değiştiriyoruz.
Evet.
Yeni diyoruz. Tamam. Tohumlamaya geçtik. Şu an buraya her şey hazır şu anda. Her şey yeşil, aktif. Uydumuz var, sinyalimiz. Koşan adam ibaresi çalışma alanına götürecek bizi. Şu an tarlanın içinde, seçtiğimiz tarlanın içindeyiz şu an.
Aynen.
Buraya bir hat oluşturmamız lazım. O yüzden AB hatlarını açıyoruz.
Şuradan.
Bizim temel kullandığımız standart AB hattımız burası.
Abi.
En soldaki. Sonra A'ya basıyoruz. En az 10 metre yürü diyor ama biz tarlanın bir başından bir başına gitmemiz lazım. A noktasından.
Şimdi bizim tarlamız abi mesela paralel kenar.
Tamam.
Onu nasıl yapacağız mesela? AB noktasını belirleyeceğiz mi? Ondan sonra mı?
Oraya üçgen bir tarladan bahsediyoruz herhalde.
Aynen üçgen diyelim.
Tamam.
Bir kenar üçgen.
Oraya 3 tane hat atmamız lazım. Aynı tarlanın içine.
Burada deneyebilir miyiz onu? A, B şeklinde böyle şöyle mesela çapraz gidelim mesela.
Tabii yaparız. Şu an deneyelim. Önce düz atalım.
Şu anda deneyelim. Aynen düz atalım. Düz atmaya görelim.
Şu an A'ya bastım. Yürüyelim.
Şu an direksiyon çalışmıyor herhalde.
Yok. Şu an bizde.
Yani kayıt yaparken biz kendimiz çekiyoruz.
Şu an bizde. Tabii. Şu an kaydettim.
B'ye bastık.
Şu an hattın birisi oluştu. Düz hattım.
Evet.
Benim tarlam üçgen dedim ben. Yeni bir hat daha yapacağım. Tekrar seçiyorum. A'ya bastım. İkinci hattımı da oluşturdum. Şimdi bunları nasıl seçeceğimizi görelim. Şimdi tarlamızın içinde iki tane hat oluşturduk.
Evet abi.
Üçgen bir tarlamız var dedik. Bu hatlarını nasıl değiştirebileceğiz? Burada bir çeviricimiz var. Bu çeviriciye bastıkça kaç tane hat attıysak her köşenin başına geldiğimiz üçgenin başına buna basıyoruz. Bu ilk attığımız mesela, bunu bulalım. 45 derece açıyla gireceğiz biz buna. Buradan takip edeceğiz. Bak şu.
O hatasını mı veriyor? Ne kadar hata olduğunu üst tarafta.
Evet. Yani şu an Easy Pro yüklü olduğu için bak 90'dan düştü. 45 dereceye yakın bir açıyı bulduğumuz an burası zaten hazır sarı. Bastık, devreye girdi.
Şu an evet.
Sistem çalıştı şu an.
Aynen.
Şu an bu bizden çıktı.
Gittiği yerleri zaten boyuyor bu şekilde.
Aynen. Kapsadığı alanı boyuyor. Zaten burada da hektarlarını da gösteriyor.
Ne kadar yer işlediğini.
Aynen. Verimli, verimsiz her şeyi burada seçebiliyoruz. Bu hattımızın birisi. Buna girdik. Dedik ki biz durduruyoruz. Üçgenin öbür tarafına geçeceğiz. Bak. Şu an üçgene geldik. Ne yapacağız? Devam edeceğiz. 45 derece aynı açımızı yakalayacağız. Buna gireceğiz. Yani bir tarlanın içinde istediğimiz kadar hat atabiliyoruz.
Farklı çeşitlerde, farklı dikey doğrultu çapı.
Tabii üçgen olabilir. Tamam. Mesela yastık başı diye tabir ettiğimiz var mesela.
Evet.
Bunun biri de yastık başı olabilir mesela.
Aynen. Dikey bir şekilde.
Aynı şekilde ama bunu buradan seçebiliyoruz. Gireceğimiz hattı buradan seçebiliyoruz. Yine
Tekrar yeni hatta girdiği zaman kendisi
aynen.
direksiyonu çeviriyor zaten. Direksiyonu çevirince şeyden çıkıyor zaten.
Devreden direksiyon çevirince çıkar. Mesela bir de şöyle bir şeyimiz var. Mesela hat yamuk ama biz düz gitmek istiyoruz. Hattı sıfırlayabiliriz önümüze doğru. Bakalım. Hattan çok kaçık olduğunu söylüyor. Mesela ikisinin arasında gitmek istiyoruz. Ekimi yaptık ama ara çapasına gireceğiz.
Evet.
Aynı hatlarla girebiliyoruz.
İşte en merak eden onu merak ediyorum abi. Araya nasıl gidiyoruz mesela şimdi?
Ama traktörümüzü ortaladık.
Tamam.
Mahsulümüzü ortaladık mahsulü şu an. Burada bak şurada bir bizim menümüz var.
Evet.
Açıyoruz. Hattı direktmen önümüze getirdik.
Ortala dediğimiz zaman çapayı yapabiliyoruz.
Ortaladı. Aynı hatları tabii ekim hattını çapada direkt kullanabiliyoruz ara çapasında.
Aynı hatlar kayıt altında.
Şu an sistem çalışıyor yani.
Tarlanın sınırını nasıl belirleyeceğimizi gösterecek Adem abi şimdi bize.
O hatları oluşturduğum yerden giriyoruz. Sınırı seçiyoruz. Kayıta başlıyoruz.
Tarlanın ne kadar büyük olduğunu görmemiz için büyüklüğünü de ölçebiliriz bu şekilde. Tarlanın sağ tarafını seçtik sanırım şeyin. Sağ taraftan ölçüyor.
Aynen. Şu an başladı. Dört tarafını dolaşacağız bu şekilde.
Köşelere vardığımız zaman köşe koyacağız mı yoksa o algılıyor mu?
Döneceğiz, algılıyor. Sadece birleşme noktasını tam denk getirmemiz lazım. Şu an dönüyoruz köşemizi.
Şu an hattımızı, sınırımızı çizdik.
Aynen.
Şimdi bu sınırın içine de yeni bir hat atmamız lazım. Basıyoruz. Geri gelelim. Yönlendirme.
Şu anda ne kadar olduğunu gösteriyor.
Tabii.
0.10 hektar diyor.
Bu aynen verdi burada zaten. Toplam alanı verdi. Şu an bunun içine de hat atacağız. A'ya bastık. Hatlar oluştu. Sistem devreye alabiliriz.
Şu anda düz bir şekilde aynen.
Sınırsız bir hat verir zaten. Sonsuz bir hat çıkarır sana.
O sona geldiği zaman biz orada durduruyoruz.
Sadece ekranda burada görebiliyoruz. Bizim tarlamızın sınırı bu. Buradan sonra başka bir yere geçtiğini burada bilebiliyorsun.
Direksiyonu çevirince zaten otomatik direksiyondan çıkıyor.
Aynen. Aynen. Bir de şöyle bir şey var. Bunun en büyük avantajı hemen dibindeki hatta girmek zorunluluğu yok.
Evet.
En büyük avantajından birisi de bu zaten. Manevra yapmaya gerek yok. Mesela tabii gittin 3 hat sonra 2 hat sonra hangisi senin manevranı kurtarıyorsa direktman ona girebilirsin.
Yani ileri geri uğraşmamıza gerek yok. İlerideki istediğimiz bir hatta
Hiç geriye manevra daha yapmana gerek yok.
şu anda dördüncü hatta otomatik kendisi girdi.
Aynen.
Şöyle gösterelim.
Mesela ben bunda 3 metre freze işi yapıyorsam araları yaptıkları hepsi birbirini kapatacak.
Aynen, atlaya atlaya gideceğiz.
Ölçüleri tutacak. Hiçbir kaçıklık olmayacak yani. En büyük avantajı bu.
Zaten traktörümüzde de mesela şey varsa, birinde uydu varsa birinde yoksa bir atlamalı yaptığımız zaman öbüründe uydulu gibi aralara girecek.
O da araya girebilir. Tabii.
İkisi de uydulu bir şekilde çekmiş olabiliriz.
Aynen. Kısa zamanda çok iş yapmana olanak sağlayacak.
Peki abi Trimble'ı neden seçmeliyiz? Yani tamam biz aldık ama izleyicilerimizden merak edenler olabilir. Bu konuda bize bilgi verebilir misin? Yani neden Trimble uydu alalım?
Yani şu an her şeyin maliyeti arttığı için
Söyleyebiliriz abi, istiyorsan anlat. Sesi az çıksın. Şöyle senden dinleyelim neden Trimble uydu almamız gerektiğini.
aynen. Yani her şey artık teknoloji çağı. Artık masraflar, maliyetler arttığı için bir şekilde bunları tolere etmek için elektronik cihazlara yöneliyoruz.
Evet.
Teknolojiyi kullanmak zorundayız. En büyük avantajı da bu zaten. Tarım sektöründe bu Trimble marka.
Hatasız, sorunsuz, tam bir işini çözebilecek bir iş ortağı bu. Zamandan, yakıttan, her türlü şeyden avantajım var.
Yakıttan.
Gece çalışma açısından mesela.
Yani ekim yaparken çizelgeyi normalde gece göremeyiz.
Yani ekim, aynen.
Gece ekim yapmayız ama bu sistemde
Tabii araç mesela araç sürümünde, araç çapasında gece kesinlikle normal bir traktör iş yapamaz ama bu sistem, Trimble sistemi bunun üzerine entegre olduktan sonra gece karanlıkta dahi iş yapabiliyorsun.
bir de kalifiye eleman gerekliliğini azaltıyor. Yani bunu herkes kullanabilir sanırım yani.
Tabii bunu aynen çok basit bir arayüz olduğu için kullanımı çok kolay.
Ekimde falan profesyonel bir bu işi yapan birisi olması gerekiyor ya da çapa yaparken. Ama uydu sistemi sayesinde sadece traktörü ileri geri hareket ettirebilecek birisi bile olsa aynen.
Tabii. Aynen. Yani sana hata yaptırtmıyor zaten. Burada her şeyi gösteriyor. Sana hiçbir hata yaptırtmıyor. Bütün her şeyi elinin altında görebiliyorsun. Kullanımı kolay. Yani günümüzde mecbur kullanmam gereken bir şey.
Artık aynen. Artan maliyetler karşısında maliyeti de düşürüyor.
Tabii.
Mesela frezede biz üst üste gittiğimiz oluyor aralık kalmasın ama bunu da tam 3 metre şeklinde ayarlayıp 3 metre olarak kullanabiliriz.
Tabii. Aynen. Aynen.
Yakıttan da tasarruf oluyor.
Aynen.
Ya da gübreleme, serpme işlemini nasıl yapıyoruz abi? Serpmeli şeylerde de aynı şekilde giriyoruz.
Tabii hepsini de kullanabiliyoruz. Aynen.
Ölçülerini kaç metreye atıyorsa.
Tabii. Bu cihaza ne verirsek bize onu verir. Bütün ölçüleri doğru girdikten sonra bütün her ekipmanı bu kullanabilir.
Peki hız sınırımız var mı abi? Mesela 3 kilometreye geçme ya da 5 kilometre hızın üstüne çıkma her hızda çalışıyor mu uydumuz?
Bizim aldığımız lisanslara göre değişebilir. Normal içine yüklediğimiz şu anki Easy Pilot Pro dediğimiz bir şey 2 kilometreye kadar aktif kalır. 2'nin altına düştüğü zaman bu sistem devreden çıkar ama düşük üzerinde olması lazım.
2 kilometrenin üzerinde olması gerekiyor. Zaten biz 2 kilometre hızda bir şey yapmıyoruz.
2 kilometre alt limit diyelim, üst limiti 25 kilometreye kadar sistem daha hala kendi çalışır aktif şekilde.
Daha hızlı yapıyoruz. Aynen 2 ile 25 kilometre arasında çalışabiliyoruz.
Daha düşük hızlarda kullanmak istiyorsan otopilot dediğimiz bir lisansımız var. Ona geçmemiz lazım. Aynı cihaz sadece lisansıyla daha bir üst versiyona geçerekten daha fazla özellikleri kullanabiliyoruz.
Lisans alıyoruz. Yani uydu sistemi gerekli. Bunu anlattık. Peki yani neden Trimble? Yani birçok marka var. Hani şimdi markaları saymamıza gerek yok.
Evet. Aynen.
Yani onlardan ayırt eden, üstün kılan Trimble'ı ne?
Evet, yani bu dünyaca bilinmiş, kanıtlanmış bir marka olduğu için zaten prestij marka.
Uzun süredir piyasada olan bir marka.
Yani aynen tamamen servis olarak satıyor her türlü arkasında olduğu için.
Şimdi ben bir sıkıntı yaşadığım zaman nasıl olacak abi? Servis ağınız mesela, servis dedin. Ondan da bahsetmek istersen iyi olur.
Tabii hemen anında uzaktan bağlantı kuraraktan direktmen tarlada size destek verebiliyoruz zaten. Uzaktan bağlantımız var.
Ya da herhangi bir sıkıntı oldu mesela, çözemedik. O zaman nasıl bir sisteminiz var abi? Hemen gelebiliyor musunuz?
Tabii servis ağımız sınırsız yani 7/24 hizmet veriyor zaten. Telefonda çözüyor.
Yani çiftçiler için bu önemli. Çünkü bizim gecemiz gündüzümüz olmadığı için 7/24 yanımızda olan bir servis izleriz biz de.
Tabii. Yani aynen. Bizim en büyük avantaj o zaten.
Aynen bunu sizden duymak da çiftçilerimizi mutlu edecek bir olay.
Aynen, aynen. Zaten bir ürün alırken bunun arıza yapma ihtimali, arkasındaki servis ağı, bunları düşünmek lazım.
Aynen.
Cihaz tamam, hesap meselesi var ama bir de bu işi aldıktan sonra arkasında durulması lazım. Bu Trimble işte bunu yapıyor.
Aynen.
O yüzden dolayı sorunsuz şekilde kullanabilirsiniz.
Kullanabiliriz. Teşekkür ediyoruz abi. Peki bu mesela sim kartlılar var.
Yani. Tabii VRS, RTK'lar da var. Bizimkisi RTX, yani direkt uydudan çalışıyor. Kesintisiz bir sinyalle çalışıyor.
Evet abi.
7/24 gece gündüz ya hava şartları ne olursa olsun çalışıyor.
Şu anda kaç tane uydudan mesela şey alabiliyoruz abi? Kaç bu
30'un üzerinde uydudan alabiliyor.
yani bulunduğumuz bölge. Mesela ben dağın dibinde ekiyorum, çekmeme ya da ne bileyim uydu görmeme gibi bir şansı yok.
Tabii. Yok. Yok. Öyle bir şey yok. Yani hava şartları da etkilemiyor. Öyle bir şey yok. Ama diğer VRS'lerde bu etkilenir.
Aynen.
Yani aynen.
Telefonu çekmediği yerde, hattın olmadığı yerlerde sıkıntı yaşanabilir.
Yani akışkan bir videonun oynamadığı bir yerde, internet çekmediği bir yerde bu VRS'ler çalışmaz.
Evet.
Sıkıntı yaşarsınız. En büyük avantajlarımız da bu zaten. Uydudan aldığı için, RTX'de çalıştığı için. Yani kesintisiz bir hizmet sunuyor yani.
Evet abi, teşekkür ediyoruz. Başka senin bizlere demek istediğin bir şey var mı?
Rica ederim.
Trimble hakkında, uydu hakkında ya da servis ağıyla ilgili kendi söylemek istediğin bir şey varsa bu şekilde kapanış yapabiliriz.
Evet. Yani biz firmamızda burada söyleyebiliyoruz.
Abi söyleyebiliriz, sıkıntı yok.
Tabii öznalcılar olaraktan biz bütün yaptığımız işlerde arkasındayız zaten. Bu da Trimble'da bizim evde distribütörüz.
Bunun içine dahil.
Aynen. Yani bizi tercih eden hiçbir zaman göz arkada kalmıyor zaten. Bunu herkes de biliyor.
Yani öznalcıların garantisi var diyorsunuz. Her türlü sıkıntıda biz arkasında diyorsunuz.
Tabii ki. Biz de zaten böyle şeyler geçmiyor. Yani nerede prestiji yüksek markalı ekipmanlar, işte uydu sistemleri ne olursa, yani traktör olsun, ekipman olsun, her şeyde yani satmıyoruz zaten, arkasındayız her zaman için.
Yani arkasında duramayacağız ürünü satmıyorsunuz. Satarsanız da arkasında duruyorsunuz.
Zaten bizim en büyük avantajımız da bu.
Aynen.
Firma olarak zaten bir ürünü de firma sattırıyor zaten. Ama kaliteli ürünlerle çalışmayı da seviyoruz.
Abi o zaman buradan öznalcılara da bize bu hizmeti sağladığı için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Hayırlı olsun tekrar.
Teşekkür ederiz abi. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Kameramı burada kapatacağım.